Kocaman kocaman. Bir dakika, şimdi sizi şuraya koyacağım ve konuşmamız gereken şeyler var. Abim YouTube kanalı açmış. İşte ilk videoları dağ evi, ev yapıyoruz tarzı videoları var. Hikayemde paylaşmıştım zaten. Bilmeyenler de buradan abimin hesabına gidebilirler. Bir kere şimdi YouTube işini zaten ilk ben başlamıştım. Ve abimin böyle benim ilk başlamama göre izlenmeleri biraz daha benimkine kıyas hızlı oldu. Ve şöyle bir gerçek de var ki ev vlogu çekme, işte evi baştan yapma tarzı bir şey zaten benim fikrimdi. Burası şimdi benim olduğum yer. Zaten benim bir kere karantina günlükleri vlogumda evi her yerini gösteriyorum. Demek ki birileri bazı videolardan özenmiş. Evet. Şimdi evimi göstereyim ben. Tamam, çekimleri çok kaliteli. Drone'lu çekimler var. Kamera olarak çok iyi çekimler var. Edit de iyi yapıyorlar. Fakat bu ilk videolarının bir günde beş yüz izlenme <laughs> almasını açıklamıyor. Abimin kanalından gelen varsa bana katılın çünkü ne yapacağız abimleri. Şimdi bu evin dışarıdan görünüşü. Zaten karantina günlükleri vlogumda da hepsi var. Şimdi içine giriyoruz. Hala yapım aşamasında fakat abimleri tokatlar bu ev. Öyle diyeyim. Mesela burasına yeni bir koltuk koyduk. Bu koltuğu temizleyeceğiz falan. Ben buradaki taşları çıkardım. Şu şekilde buraya şömine zaten burada olacak. Sonrasında bu kısım şöyle mutfak olacak. İşte yemek masası falan bu tarafta olacak. Burada da işte tuvalet var. Sonra buradan yukarı çıkan merdivenler falan var. Yani pat pat pat. Abimlerin de evine bakalım. Siz karar verin hangisi daha güzel bir ev. Şurada abimlerin evini görebilirsiniz. Şu an hatta orada çalışıyorlar. Ben çaktırmadan bir gösteririm orayı size. Burada da ablamın evi var. Bu <laughs> galiba en güzeli, o konuda laf edemeyeceğim. Bir ne yapıyorlar, nasıllar soralım. Üstelik benimki iki katlı. Hmm, selam.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz?
Ev yapıyoruz canım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de zaten bitmiş olan evimi gösteriyordum insanlara.
Hmm, öyle.
Duvar mı yapıyorsunuz?
Evet. Duvarların araları boşluk, görüntüyü iyileştirmek.
Feyza, sen ne yapıyorsun?
Aynı şey fırça.
Yeni fırça gelmiş.
Feyza neler yaptık biraz anlat.
Neler yaptık? İşte gördüğünüz gibi şu koca duvarı.
<laughs>
Ah, neresi yaptı tabii ki de. Böyleydi işte. İşleri boştu.
Hmm.
Sıva doldurdu usta.
İş yani.
Biz de fırçalıyoruz.
Bununla kafasını alıyorum. Buna da sen makyaj yaparken yapıyorsun ya böyle şeyler.
<laughs>
Onun gibi bir şey. Gerçekten dokusunu pürüzsüzleştiriyor böyle. Bu çok sıyrık izleri bırakıyor sert telli olduğu için.
Hmm.
Bu da böyle hala yumuşakken hem tozunu alıyor hem de sıyrık izlerini biraz yumuşatıyor.
Hı hı. Evet. Neyse, ben sizi burada işlerinizle yalnız bırakayım da etrafı gezdireyim azıcık.
Sonra gel istiyorsan Feyza ile biraz böyle iç dizayn falan konuşsun diye.
Olur. Arkadaşlar bunlar da onların evleri işte.
Dediğim gibi savaş başladı. Bu arada gerçekten abimin çekimleri de çok profesyonel. Yani emeklerine saygım var. Video böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi ikinci partta da işte tepki videosunu çekeceğiz. Benden bu kadar valla. Bay bay.